Dumandan kafa gitti
Al iç şunu.
Ne bu?
Ayran. Zehre iyi gelir derler.
Gelir gelir. Soğan da koklatalım.
Ay yok. Sen bunu iç, iç bakayım.
Ona gerek yok Şükrü.
Allah korusun bir şey bir şey olur şimdi.
Yasemin.
Hı.
Sen beni bir seviyorsun ha. Ve kızıyorsun falan ama beni bir aşırı seviyorsun ha. Hı?
Seviyorum tabii kızım ya, Allah Allah. Beraber büyüdük. Kardeşimsin sen benim. Benim senden başka kuzenim mi var ya?
Mehtap var.
Ay şeytan görsün.
Hmm.
Ee kız, sen kimi öptün de böyle alev aldı ortalık? Öyle diyordun yani.
Kim?
Çatıda telefonla konuşuyordun ya.
E, ateş dedin hani.
Yok, ben mi? <laughs> Yanlış duymuşsunuz.
Aa, neyi yanlış duyduk canım? Olay çıktı, kavga oldu. Ondan sonra dedin kuzenimin kocası geldi benim dedin dudağımdan öptü dedin. Hepsi buraya böyle net geldi.
Ha siz onu düşün... Ha o şey ya o.
Ne?
Şimdi şöyle o.
Hı.
Yanlış anlaşılma olmuş. Şimdi benim eski sevgilim, eski sev bu eski sevgilim, bu Ateş kuzenimin kocası.
Hı hı.
Yani beni eski sevgilim öptü ama bu Ateş kuzenimin kocası.
Hı.
Eski sevgilim beni öpünce sonra orada bir şey, burada Ateş benim e, beni kurtardı orada. Siz onu yanlış anladınız mı? Yanlış duydunuz mutlaka. Yani
Ben mi an, yanlış? Siz öyle duymadınız mı be?
Ya, öyle duyuldu.
He, ben şimdi çatı katında telefonda konuşuyordum ya. Oradan o, şimdi bu, bu, bu benim, bu Rüzgar, Rüzgar geldi. Rüzgar ben konuşurken böyle geldi, siz buradasınız. Buradan Rüzgar gelince ses aşağı herhalde e, bir dağıldı. Ondan karışmış orası. Ha.
Söyle.
Ha.
Sahip ne oluyordu ya?
Hiçbir şey yok, bir şey yok. Hiçbir şey yok.
Nasıl bir şey yok? Yangın dediler, eviniz yanıyor dediler.
Öyle, öyle olmadı, hiç öyle olmadı.
Ya annem, annem nerede?
O da böyle bir yürümeye çıktı. Bir şey yok ya. Ufak bir şey yani.
Ay.
Çocuklar iyi misiniz?
İyi, iyi.
Oğlum ne yapıyorsunuz? İnseniz oradan.
Tamam dayı tamam, pencereleri falan açtık, hallettim ben yani. Siz şey yapın.
Velvele vermeyin ortalığı, tamam.
Tamam dayı tamam. Yukarıda ufak bir kaza olmuş yani. Problem yok.
Ben ütüyü otomatik ütü zannettim ama <laughs> sıradan bir ütüymüş.
Sen mi yaptın?
Evet ama bilerek yapmadım.
Kim ya?
Ş- Şirin.
Kuzenim.
Kuzenin.
Hmm. Bilerek yapmadım ama ya, yanlışlıkla oldu.
Tamam, niye bilerek yapasın? Yani niye elimize kastın olsun?
<laughs> Değil mi? Yani şöyle oldu. Bu ütü. Ben bu...
Şirin Allah aşkına.
İyisin ama değil mi?
İyi canım iyi. Yani iyi gibi.
Yasemin, ateş çıktı mı kızım?
<laughs> Yok ateş çıkmadı, sadece duman. <laughs> Ortam gerilince ben espri yapıp şey yapayım.
Yok iyiydi iyiydi.
Senin bu rahatlığın beni öldürecek. Hadi kalk gidelim biz. Hadi gel gel.
Ay. Ay benim kafamı şey yaptı da.
Seni kahretmesin.
Yasemin sen beni bir aşırı seviyorsun ha.
Ay bir de iki oldu bu deliler. İyi oldu ya. İyi iyi, iyi geldi bana.
Bir şey yokmuş. Çocuklar iyi Güliz. Her şey yolunda Ateş'te.
Ya Gülüs Hanım.
Ay çok şükür yani ben vallahi birine bir şey oldu diye çok korktum.
Ucuz atlattık Gülüs Hanım. Verilmiş sadakamız varmış.
Öyle gerçekten.
O, o, buyur otur, oturun.
Ee, sağ ol Emin Bey. Ee, ben gideyim, malum işler var, ilgilenmem, yapmam gereken şeyler var. Ben müsaadenizi isteyeyim. Tekrar geçmiş olsun hepinize.
Sağ olun Gülüs Hanım, sağ olun.
Görüşürüz.
Dayı.
Dur şüpim dur. Dayımın içi aktı ha. Şişt, dayı. Güzel kadın değil mi? Ha?
Kızım ne diyorsun sen? Ayıp öyle şey denir mi? Oğlum bana bir su getirsene oğlum.
Niye dayı, soğan kokla?
Oğlum ne soğanı ya?
Dur dur. Dayımın içi yanmıştır ya. Ne oldu? Sen böyle bir... Şişt. Dayı sen bir kızardın böyle bir şey oldu. Bıçı bıçı bıçı. Ha?
Ne diyorsun sen öyle şey denir? Sus. Kızacağım ama.
Tamam tamam yok bir şey ya. Day day. Ha, ne oluyor?
Ben o zaman...
Ya gerçek aşksan?